Evet, başladı.
İspanya'da sana başarılar.
Niye yana döndü kanka bu?
Yani bak, kameranın öyle bir özelliği yok bu arada, biliyor musun? Sen keşfettin yani.
<laughs> Bence sen buldun. Sen keşfedemedin sadece. Aha, yana dönüyor.
Moruk, bunu nasıl böyle yapmaya başardın ya bunu? Kanka bozdun mu lan kamerayı?
Herkese günaydın. Daha doğrusu bana. Saat bayağı erken, 6. Havalimanına gidiyoruz. Keyfimiz yerinde. Heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Havalimanına doğru gidiyoruz.
Never been shit, never had shit, never knew shit, never out, never do shit.
Biz Osman'ın test sürüşlerini yapıyoruz. Burada yine birbirimizi bulduk.
Mühendisler.
Aynen, çılgın mühendisler. Birinci gün yarışıyorlar, sonra Barcelona Beach'e kadar gidiyorlar yani.
Bu sefer Elis'i de yanımızda alacağız, Allah'tan bir şey olmazsa inşallah.
Biz Barcelona'yı göremiyoruz son gün yarış olduğu için.
İnşallah alacağız.
Ama bu sene planlarımız var. İnşallah size oraları da gezdiririz. Benim yarışacağım kadın 10 senedir falan. <laughs> Artık bıktık yani. <laughs> Gerçekten 87'li masterlarda da yarışıyor. Hani gitse şampiyon oluruz, olamıyoruz ya.
Geliyor mu sene yine?
Geliyor maalesef. Ama alacağım.
Ciddi mi diyorsun?
Öyle bir bacak yok abi. Kabul etmiyorum. Kadında kalça var tamam ama bacak sıfır.
Ben de arkadayım yani. Devam.
Ekrandan başka bir şey gözükmüyor.
Ersin Hoca'nın bir kısmı çıkıyor. Tamamı çıkmıyor abi.
Hocam sığmıyorsunuz kamera.
Ödem var, ödem.
Ödem. Suya at podyum. Onu belki sahil kenarında diye öyle. Evet arkadaşlar, yarış alanına geldik tartı için. Geçen sene bir otelde yapmışlardı ama bu sene yarış alanında tartıyı yapıyorlar. Alıcı gözle de bakmak lazım. <laughs> Bekar mısın? O zaman alıcı gözle biz.
Bekarım aşkım. Sen?
Ben de bekarım. Bayağı uzun zaman.
Mukattan mı?
Olabilir. <laughs> Neyse, dikkatimizi dağıtmıyoruz. <laughs> Önce yarış. Pasaport kontrol. <laughs> Bir daha yap.
Oh my god. Delicious.
Burada şov yapıyor herkes. Burası kaldığımız otel. Barcelona'nın Santa Susanna diye bir böyle kasaba gibi bir yerindeyiz. Full böyle sahil ve otel şeridi.
Yılın bu zamanında bu otellerin hepsi bu yarışma için hazırlanıyor ve hani tüm sporcular bu otellerde kalıyor. Çıkan yemekler bile ona göre revize ediliyor. Her şey gayet profesyonel. Podyum çok güzel. Odamıza geldik, yerleştik. Böyle bir manzaramız var. Böyle de bir terasımız var. Burada antrenman bile yaparız biz. Çarşafımızı falan her şeyimizi getirdik. Böyle kitap gibi de yerleştik. Tüm restoranda o kadar güzel yemekler var ki en acı vericisi de bu. Son gün yarışmanın. Yani açık büfe, açlıktan geberiyorsun. Tatlı, envai çeşit şey var. Yediğim şeye bakın. Hıyar. Son gün yarış bir bitsin, akşam buraya bir geleceğim. İkinci günden herkese selam. Bu sabah da erkenden uyandık. Antrenmanımızı yaptık burada. Ufak bir pump antrenmanı. Onu çekemedim çünkü aleti unutmuşum. Formlarımız aşırı iyi. Ben bugün 1 kilo düşük uyandım.
Hello.
Hola.
¿Qué es una cámara?
Yes.
Hello.
Hola.
<laughs> Buenos, no, buenas tardes.
<laughs> Buenos dias. <laughs> Buenos?
Buenas tardes.
İspanyolca öğreniyoruz.
<laughs>
Evet, yemeklerimizi yedik. Restorandan öğün çalıyoruz. Çaldırmıyorlar. Melisa beni kontrol ediyor. Kimse yok hadi Allah Allah. Elisa abla yapabilirsin. <laughs> Ya evler çok tatlı. Ben burada yaşarım bu arada.
Excusa. ¿Te acordás?
Nasıl, beğendin mi?
Çok güzel. Bayıldım.
Ben bilmiyorum, şey çok saçma gelmeye başladı. Dünyada bu kadar fazla güzel yer varken hepsine bu kadar işte vize şu bu alamamamız, hiçbir yer göremememiz ve o kadar ucuz 40 liraya tanesi 2 litreden 16 litre su aldık. Büyülendim.
Merhaba arkadaşlar. İspanya'nın 3. günden herkese merhaba. Dün Barcelona'da YouTube videosu için başlattığım videonun maalesef sonunu getiremedik. Çünkü kaybolduk. Canımız çıktı. Varsak da kurtulsak diye artık dua ediyorduk. O yüzden video biraz yarım kaldı. Ama gösterebildiğim kadarıyla gösterdim diye düşünüyorum. Gayet güzel gidiyor şu anda. Sabah uyandım, kardiyomu yaptım Melisa ile birlikte. Birazcık stretching çalıştık. Kahve içtik havuz başında. Şimdi öğün atıp birazcık yarış izlemeye gideceğiz. Size bugün podyumdan azıcık bikinici kızları, ortamı vesaire göstereceğim. Kuru pilav, yağsız tavuk, kuru salata. Kral Kaybederse'nin yeni bölümü çıkmış. Asla geri kalamam. Şu bizimki. Ve şu an ilk sıra, yani ilk çağrılanlar arasında. Muhtemelen burası ilk 5 yani. İlk 5'te gibi bir şey. Ama bence birinci bile olabilir. En baştaki kadın geçen senenin şampiyonu, öyle hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, makyaj yaptırmaya geldik. Saat 4.30 suları. Çok iyi uyuyamadım. Stres oldum. Uyuyamadıkça daha stres oldum. O kadar da yorgundum ki aslında hani. Kafama vurduğum an uyurum sandım. Neden böyle oldu anlamadım. Hatunlar böyle bir teşkilat kurmuşlar. 290 euromuzu çalan hırsızlar bunlar.
А?
Это ничего.
Там не мои фотки, там фотки моих работ, как бы.
И как давно он создан, как ведется?
Benim saçımı ne zaman başlayacaklar?
Say hi.
Hello. <laughs> Hello.
Sasha, Pasha, Şla, Pasha, Sasha.
On me. Kebab party.
Yeah, I'm a kebab. <laughs> Fırtına öncesi sessizlik mi be?
Ага.
Heyecanlı mısınız? Minik fare. <laughs> Evet, gazamız mübarek olsun. Hiç alışamadım. Yavrularda yok. Ben de babaannemin duasını aldım. Tüm Türkiye'nin duası bizim. Ne oldu? <laughs>
Şampiyon oluyoruz. Şampiyon oluyoruz.
Artık müziğimi takıp moda gireceğim yani. Bravo!
Total turn to the right. Turn to the rear.
Al mideyi içeri.
Elis abla harikasın. Aç bir tık daha, aç aç.
To the right.
Elis.
Bas çık üstüne, gülümse, gül gül gül.
Face front.
Bravo.
Yapsa. Gülümse.
Söyle biraz daha kendine poz versin. Çok stresli. Kalçayı gör. Sakinleşsin, rahat poz versin. Sırtını aç, sırtını aç.
166, 67, 71, 74.
Elis abla bravo.
Haydi Elis. Gülümse Elis. Gülümse. Elis poza gir hemen. Gülümse Elis.
Elis abla net sende, net net.
Turn to the right.
Rahat ol.
The rear.
Gönder kalçayı geriye. Sık.
To the right.
2 veya 3 olsun. 2 veya 3 olsun.
Face front. Number 164.
Elis abla harikasın.
Aynen çok iyi.
166, Anastasia Dobic, Germany.
Aynen çok güzel.
Elis abla harikasın. Tilti unutma.
167, Anastasia Toikka, Estonia. 171, Halide Oguz, Turkey.
Sık sık sık, bravo be.
Harikasın.
Elis abla harikasın ya.
173, Vivi Telunen, Finland.
Bravo Elis abla, bravo. Harikasın.
And 174 also representing Finland, Jessica Enna.
Elis abla çok iyisin, çok.
Yap pozunu, devam et. Aynen çok iyi. Gül.
İşte cilt diriliği burada gösteriyor kendini. Yaşa bak, hepsinden daha genç.
Ladies, a quarter turn to the right.
Gül Elis abla, gül.
Bas karnını.
Bas. Ver karnını ver. Tilti unutma. Bir tık daha.
Quarter turn to the rear.
Bas kalçanı. Aç.
Tilt Elis abla, tilt bir tık daha. Bir tık. Bir tık.
Geriye.
Three steps forward.
Harikasın ya. Bir tık daha, bir tık, bir tık, bir tık daha geriye ver.
To the right.
Bravo sana, harikasın. Şimdi unutma. Şimdi sen de senin pozun.
Turn to the right. Three steps forward.
Bravo ya.
Bas bas.
Hemen gir. Hemen gir poza. Gir poza.
Bas o bacakları bas. Mideni içeri al.
Bir tık daha. Bir tık daha bas.
Please, a quarter turn to the right.
Senin pozun.
Turn to the rear.
Senin pozun. Şimdi ver tilti, ver ver ver. Ver bir tık daha, bir tık, bir tık.
A quarter turn to the right.
Bravo. Şimdi biraz daha kalçanı at geriye, at geriye.
Next
At, at, at.
Thank you, ladies. You may leave the stage.
That was the final round to 163 in wellness.
Bravo be. Elis abla hadi sen al ne olur ya.
Now it's time to award the up to 163 centimeters category.
Elis abla çok güzelsin.
Sixth place, number 173, Viivi Turunen, Finland. Fifth place, number 174, Jessica Enna, Finland.
Elis abla çok güzelsin.
In fourth place, 166, Anastasia Dovi, Germany.
Evet. Hadi 2, 3.
To the podium, Spain, Turkey, and Estonia. Bronze medal goes to Spain, Cristina Kasparova.
Hadi hadi.
Elis abla hadi.
The silver medal goes to Turkey, Halide Okut.
Ben dedim ama 2.
Bravo Elis abla, harikasın.
The gold medal goes to Estonia, Anastasia Toikka.
Harikasın. Çok güzelsin, bravo.
The Estonian national anthem. Silver, Halide Okut, and the gold medal goes to Anastasia Toikka.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Anlamadım, küçük mü istiyorlar? Madem öyle istiyorlar biz de öyle hazırlanalım.
Bir Avrupa Şampiyonası'nı daha ikincilikle bitirdik.
Biz niye kendimizi yırtıyoruz ki?
Bu sefer 3'te 2 oldu. 3-2-1 diye gider umarım diye <laughs> yaşadıklarımdan bahsetmek istiyorum size. Yani şampiyon olamadım değil de daha çok şampiyon yapılmamaya çok diretilmiş gibi hissediyorum. Çünkü şöyle oldu. Başlıyorum. Şöyle oldu. Zaten yarıştığım rakibim hani benim gibi öyle ikinci yarış falan değil Avrupa'da. Kadın 10 senedir giriyor ve Yani 10 sene falan olması lazım. Yani çok fazla yarışma yapıyor. Yani ben geçen seneki Avrupa Şampiyonamdan sonra kadın 12-13 yarış daha yaptı. Çünkü böyle sponsorları var. Ve sürekli şehir şehir dolaştıkları için yüz tanınırlıkları çok yüksek oluyor. Kadın zaten masterlarda. Ama masterlar kendi inisiyatif alarak çift siklet yapıp büyüklerde de girebiliyor. Diyor ki hani yaşlılar daha dezavantajlı, büyüklerle yarışmasında bir problem yok. Kadın overall zaten benden önce masterlar yarıştı ve kadın zaten masterlarda overall oldu. Şimdi orada hem kendi sikletini alıp hem de tüm sikletlerin birincisinin arasından da birinci çıkıp overall olduğu için hani benim sikletim de 10 senede yarışan, o kadar yüz tanınırlığı olan bir insanın hani ikinci yapılması çok zor. Ve podyumda şöyle bir şey oldu. Podyumda bir zenci hakem vardı. Podyum amiri, hakem amirine. Kızla pozdayız. Geldi. Kadının ismi de Anastasia. Ondan sonra Anastasia Toika number one yaptı böyle. Önümüzden yürürken ha podyumda önden normal duruştayım. Ben de duydum. <laughs> İnanamadım yani hani zaten danışıklı dövüş biraz. Hani ben şey demiyorum, kadın kötü falan demiyorum. Abi söyleyin de o zaman bir sene hazırlanmayalım yani bunun için. Onun da ikinci yarışı olsaydı, benim de olsaydı alırdım bence. Ben çünkü finalde hakemlerin bana nasıl baktığını gördüm. Nasıl gözlerimin içine baktıklarını da gördüm. Ödül töreninde de nasıl baktıklarını gördüm. O zenci adam yine beni ilk üç kalsın dedi. Bir poz veremedim. Hani madalyayla belki bir tane falan fotoğrafım gelecek. Hemen indirdi beni. Hani böyle hadi de demiyor. Elini uzatıyor, bekliyor. Hani fotoğrafçı çekse adam da çıkacak böyle. Dedim çok kötüsün dedim ya adama giderken. Çok kötüsün dedim. Yani bunları zaten konuşmak boş artık. Ben zaten derecemden çok memnunum. En azından yerimde saymadım. O kadının formu geçen seneyle birebir aynıydı. Birebir. Ama benim aramda dağlar kadar fark var. Saat 7.30 ve biz daha sadece su ve kahve içtik. Şöyle biraz etrafı göstereyim. Neyse her şeye rağmen çok güzeldi. Geçen sene en azından Barcelona'yı görememiştim.
Yerler böyle. Ben de bir yere girdim, orada oturdu. Hani başka hiç örneğini görmedim. O yüzden hani 50 de herhalde normal diyor.
Baby, you should go and love yourself.
Yine enişteniz yabancı olabilir. Bakın. Sıkıldım. Bunlar ne yapıyor? Şey yapacağım şöyle. <laughs>
Hola.
Hola.
¿Sabes lo que hacemos aquí? ¿O veis lo que sale en las imágenes o no?
I can't speak Espanol.
We're showing the behind the scenes of the industry.
Yes, they take a long time, so.
Kızlar. Amına kodum. Bari şey bak. Onların böyle demek ki.
Ya Rabbim ya. Ya. Ne diyorsun fiyatlara?
Oha, iyi ki gelmişiz.
Yaparak.
Şuna bakın ya.
Nasıl yani? Bu mu içerik?
<laughs> Yapınca görürsün. Yapınca ne kadar daha farklı bir şey olduğunu göreceksin ama mesela. Ses kullanacağım ya onun için. Seni almaya geri geleceğim diye bir tane ses var da onu Reels yapıyorum, anladın mı?
Anladım.
Bugün Türkiye Vücut Geliştirme Milli Takımımız aramızda. İspanya'da yapılan Avrupa Vücut Geliştirme Şampiyonası'nda ülkemizi gururla temsil ederek gümüş madalya kazandılar ve kupalarıyla birlikte bizimle birlikte ülkemize dönüyorlar. Kendilerini tüm millet adına kutluyor. Bizleri gururlandırdıkları için teşekkür ediyoruz. Alkışlarınız onlar için olsun. Hepinize iyi şanslar.